Ne bileyim ya, iyi değil işte, ıcık dua et.
Emine abla kar <laughs> yağıyormuş. O yüzden ayağına bir şey batmıyormuş.
Icık dua edin.
O Kore'ye bir gel ya.
Ne var ayağımda ya aman sen de.
Konuştur abayı hadi.
Kesik olduğunu herkes biliyor, Allah da bilir.
Ya ne kesiyor sende?
Ya ne iyi ya?
Diyor ki ayağında diyor ayakkabı bile yoktu diyor.
Ben dedim ya ayağıma bir şey batmadı mı giderken dedim hani.
Aba da daha iyi bir şeymiş gibi yok diyor. Kar vardı.
Sen de diyorsun kar yağıyordu ya diyorsun. Üşümez mi o zaman?
Kar vardı diyor.
Kar ıcık ıcık iyi de vardı, ıcık yok.
Allah Allah.
Benim ayakkabım kalmış dedim, bu da dedi ki Emir getirecek dedi.
Ya ben nerede bu?
Emir ayakkabı kalmış diye çığırdın açırımın oradan.
Ben nerede? Niye kalmış diyor mu?
O da dayı ben getiririm, siz giderdiniz Sidem'in dayım dedi. Jandarma getiriyormuş, alır gider Nevide'nin beyazı küçük dedi.
Ya keşke.
Yavuz Ağa'nın evini geçtik, ne yapsın daha ayakkabı orada geldi.
Ne orada? Yalçı'da gelmedi mi?
Yalçı bak. Emir bizi nerede bulsun Yalçı.
Yalçı'dan nereye geçtiniz?
Az gitmişsiniz o zaman.
Sahar ya.
Jandarma geliyordu, vesvese verdiler, ayakkabıyı ne
Yalçın'ın dibiyle
Hı, benim orada öyle.
unuttum.
Yalçın'la oraya kadar ayağına bir şey batmadı mı?
Yalçın orada değil, yani Yalçın evi var ha.
Aa diyor ki ayakkabım bile yoktu diyor. Sen de diyorsun ayakkabın da mı yoktun? O da şey diyor. Yok diyor kar yağıyordu. Çok batmıyordu ayağıma bir şey diyor. <laughs> O komik
Üşür o zaman da.
Ya işte üşüdü, ayakkabım kalmış dedim, cepheye çığırdı.
yani.
Emir ayakkabı kalmış Nevide'nin dedi. O da ben iletiyorum dayı gider durun. Siirt dayım çiftlikteymiş dedi.
sen ayakkabını niye attın gittin? Onu boş ver de ayakkabıyı.
İyi verdirdiler.
Ay neyse.
Dur ya şey yapma bozma.
<laughs> Onu neden ağzınıza düşmüş ya? Eski anneleri.
Boynum ağrıyor.
Ne var canım siz de Allah Allah.
Tahtası kırık adamlar öyle olur işte.
Doğru.
Karı kırık tahta.
Hı hı.
Sebep oluyorsun birbirine işte bir şekilde nasip öyleymiş. Önemli olan bugünlere gelebilmeniz. Eskiden böyle değildiniz ki eskiden iyiydiniz.
Kaç yıl oldu Nefide?
Sen amca diyor ki şey diyor.
Şimdi aba işe yaramayınca sana şey oldu.
75, 75, 125 yıl, 120, 45 yıl, 48
He aynı bildiğin gibi. Balık niye var Esma, ne atıyorlar dükkanın içinde?
Yani dışarı atıyorlar.
yıl olmuş. Nefide ile bir araya geleli
48 yıl oldu mu ya?
Sen diyor ki senin bacı.
48 yıl.
Nevriye bile gelmiş, niye geldi? Kız Havuz abiyle nasıl iyi iştahlılar gidiyorsunuz? Bir imrendim ki diyor.
Bak gördün mü?
Hayri diyor benden bir laf etmez, bağınmaz diyor.
Evet eskiden öyleydiniz. Şimdi de bilmem ne oldu.
Der kaçar gider diyor. Ben de dullu olduğuna mı böyle
Değil mi?
He.
oluyor fikirim diyor.
Aba şey derdi mesela.
He kız da ne bileyim dayım bir laf ederler diyor.
Ba yanıma git de minik kuşum sen yattığın yerden konuş ben budarım falan derdi.
Hmm.
Şimdi bilmiyorum.
Ya şimdi işte.
Ne oldu diyor?
Sen şey derdin ya ba beraber gidelim de. Ama ben gitmem derdi.
Gözünü açardım ben evvelde bir hakidirdi mi?
Ben gitmeyeyim derdi ba.
Hı.
Zaten işe yaramıyorum derdi.
Hı.
Sen de şey derdin yanımda yat da laf edelim minik kuşum derdin eskiden.
Sen iş yapmazsan yapma yanımda git de diyormuş.
Yalan orada budadacak ha bana.
Yo yatardın sen de orada.
Nasıl olsa zaten diyor nasıl olsa boş duramaz bu iş
He he.
Yok ya o da yatıyordu.
yapar.
Yok budardım da ben de.
Budamayı A yapıyordu. Ben de topluyordum.
Ben de budardım.
Sen çok budamazdın.
İyi bilmesem de budardım.
Nasıl olsa bu boş duramaz diyor der.
He.
Götüreyim de.
Bana acır yine yapar. <laughs>
Karalık toplardım, yumruk toplardım. Durur muydum ya?
Taşlık pişirirdi.
Kendi kendime iş aradırdım öyle, yok da. Ama Filistin'e dönerik ne de diyor bu
Ne yapacak?
Kur'an zaten kendi kendini korur yani.
adam kaybederse diyor.
Kur'an-ı Kerim'in Allah var.
Şey, Saadet Partisi'nin adamı akşam öyle diyor.
Ha?
Şey, PKK'yı HDP'yi kabul ettiler.
PKK'ya sahip çıktılar diyor. O da arkadaşlar diyor, onlarla da girebiliriz diyor.
HDP'yi kabul etti, şuna bak. Ama Saadet'in adamı bu sefer var ya Tüm Erbakan'ın oğluna gidecek.
Vay vay.
O daha iyi. Boş ver.
Bunlar Allah söyle diyor ya.
Bu sefer Recep Tayyip oturmasaydı ben de ona giderdim ama bu sefer Şiili. Ortalık Ebu Cehil peygamber şiisi var ortada.
Şu en kritik seçim.
He.
En kritik.
Allah muhafaza. Aynı öyle oldu yani Ebu Cehil'le Peygamber Efendimizin zamanı gibi.
İleride de
Bilmiyorum, hadi gidelim.
Adam selam versin de öyle.
Şunu kapatalım sana niye yani?
Burnunda takılı ya.
Hani mi?
Bir tacanatçı da bu ya. <laughs> Allah Allah. Kızım sayıyla mı verdiler sizi ya?
Evet, aynen olmuş. Arası da
<laughs> Birisi de çalıştırıp namaza duruyor. Ötekisi şunu niye çalıştırıyorsun kapat. İşte burnundaki ne?
Unutmuşsun namaz kılan da resmi aktığımı. Bütün de gece bırakmışsın, çalıştırmışsın, okuyordum. Böyle dedim, böyle takarım bunu. Böyle yürümüşsün, baktım, aklıma ses geliyor. Bunda niye yok ya diyor. Dedim gayrı burnuma taktım ya.